Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. İstanbul Fuar Merkezi'nde bulunan İntelnet İletişim Teknolojilerinin konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Ercan Öztürk bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. E, hizmetlerinizi konuşmadan önce sizleri tanımak istiyoruz.
Tabii ki.
Ercan Öztürk kimdir ve sektöre nasıl girdi?
Ee, ismim Ercan Öztürk. İntelnet İletişim Teknolojileri Sanayi Ticaret Limited Şirketi kurucusuyum. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği mezunuyum. doksan dört yılı mezunuyum. Ee, sektöre girerken tabii ki ilk e, network sistemleri olarak e, sektöre girdik. Bu bankacılık sistemlerinden tutun, e, büyük holdinglerin Wide Area Network dediğimiz haberleşme sistemleri üzerinde çalışmalar yaptık. Ee, özellikle bu barajlar, enerji santralleri, haberleşme sistemlerine beş yıldır e, çalışmaktayız. Büyük firmalarla çalışıyoruz. Siemens gibi, Alstom gibi. E, bunların e, T İ H'a özel haberleşme sistemleri, anahtar teslim. Bunun üzerinde içinde O P G V sistemleri, e, P A C sistemleri, fiber üzerinden haberleşme sistemleri olmak üzere e, anahtar teslim projeler e, yapıp daha sonra bunların bakımlarını, desteğini, kurulumlarını vermekteyiz firma olarak.
Evet, yani yaptığınız işin de sonuna kadar arkasında duruyorsunuz. Bu da çok önemli. Peki tercih sebeplerinizi sizden öğrenebilir miyim?
Tabii ki.
Neden İntelnet iletişim teknolojileri?
Şimdi güçlü bir kadromuz var. Özellikle sekiz dokuz teknik elemanımız sürekli sahada, e, ciddi bir know-how'ımız var özellikle. T İ H'ın altyapısını, santrallerin altyapısını, telekomun altyapısını, yani bunları sadece tek bir, bir tarafını bilmek yetmiyor açıkçası. Hepsini bir bütün olarak düşünmek gerekiyor. Bu bütünlüğü sağlıyoruz özellikle. Ben de haberleşme mühendisi olarak e, design noktasında herhangi bir e, sıkıntılı olan noktada ben devreye girerek dizaynı yapıp müşteriye en iyi şekilde sunmaya çalışıyoruz. Bir, ikincisi e, yurt dışından kendi ürünlerimiz var, getirdiğimiz distribütörlüklerini yaptığımız ürünlerimiz var. Bunların e, yaklaşık bir yedi sekiz yıldır distribütörlüklerini yapıyoruz. E, markalarımıza güveniyoruz. Bunların hepsini, sattığımız tüm markaları stok garantisiyle müşteriye, sektöre sunuyoruz. Yani çoğu firmada sekiz on hafta olan veya on iki hafta olan e, teslimat süreleri bizde bir hafta, iki hafta maksimum. Ve de neden internetin ikinci cevabı da özellikle sattığımız tüm sistemlere yirmi dört saat içinde destek hizmetimiz var, yerinde hizmetimiz var. Ee, öncelikle internet üzerinden erişim sağlıyoruz, e, kurduğumuz sistemlere. İnternet üzerinden sorunları çözüyoruz. Eğer çözemiyorsak, hardware'sel, e, donanımsal bir sıkıntı varsa yedek ürünle sahaya gidip yirmi dört saatte çözüm sunuyoruz.
Müşterilerin en çok bizi tercih etmesindeki sebeplerden bir tanesi bu açıkçası, hizmet kalitesi.
Evet. Peki biraz da hedeflerinizi konuşmak istiyoruz sizlerle. İntelnet iletişim çözümlerini bundan sonraki süreçlerde nerelerde göreceğiz?
Özellikle Türkiye'de e, bayağı bir oturdu açıkçası yaptığım olduğum sistemler anlamında. Yaklaşık bir altmışın üzerinde enerji santrali. Bunların sadece hidroelektrik santralleri olarak değil, rüzgar santralleri, e, ondan sonra doğalgaz santralleri, e, yaklaşık altmışın üzerinde yer kurduk. Bunların hepsinin desteğini, bakımını veriyoruz aynı zamanda. E, Siemens gibi firmalara taşeronluk yapıyoruz bazı projelerde. Bazı projelerde direkt müşteriyle çalışıyoruz. Limak gibi, e, Doğuş Grubu gibi, Enerjisa gibi. Hedefimiz ne? Türkiye'deki bu yaptığımız sistemlerin aynısını yurt dışına taşımak. Yani e, nedir? Gürcistan, Türkmenistan, Azerbaycan. Orada bir takım çalışmalarım var, var şu an. Bunları yaygınlaştırıp birebir referans sayımızı, proje sayımızı Arnavutluk gibi mesela, Irak gibi buralarda yaygınlaştırmak hedeflerimizin arasında.
Evet. Peki e, sektörümüzün durumuyla ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz. Uzun yıllardan beri bu sektörde olan bir kişilik olarak sizce Türkiye'nin sektör e, bazında e, sıkıntıları nelerdir?
Şimdi burada e, sektörel anlamda baktığımızda, e, haberleşme sistemleri olarak baktığımızda e, daha önce bir takım standartlar konmuş. O standartlar üzerinde değişikliği yapmak çok zor. İşte devlet tarafında, müşteri tarafında, çünkü herkes ezberlediği bir sistemi değişti yapmaya çalışıyor. Biz bunu çok şükür bir üç yıldır uğraşarak bazı noktalarda yıktık. Yani nedir? İşte e, teknoloji olarak şu an en yeni teknolojiyi kullanıyoruz Türkiye olarak. Yani Avrupa'da, Amerika'da olan sistemleri biz burada uyguluyoruz. Ee, bazı noktalarda da çok işte otuz yıl önce konmuş bir şey var, e, bir nokta var. O noktayı değiştirmek gerçekten çok zor. Biz onları değiştiriyoruz şu an. Bir de bu noktada da bayağı başarılıyız açıkçası. Ee, enerjideki yıkıyoruz.
Alışılagelmiş tabuları e, yıktığınızı söyleyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Şu an özellikle işte büyük firmaların koymuş olduğu kuralları yeni teknolojiyle entegre ederek en iyi şekilde aşmaya çalışıyoruz ki çok noktada da başarılıyız bu noktada. E, bu tip sıkıntılar var açıkçası. Aynısı işte e, bu uzak doğu ülkelerinde de maalesef e, benzer problemler var. Onları aşmak e, birinci hedefimiz. İnşallah bunları da başarılı olursak en iyi noktada e, bu iletişimi sağlayıp, çünkü iletişim olmayan noktada santralin e, ciddi sıkıntıları doğabiliyor. Yani bir enerji santralini düşünün, uzakta bir problem var. Onu e, bir şehri havaya uçuracak kadar enerji üretiliyor. Eğer bunu yönetemezseniz nedir? Bu size ciddi bir sıkıntı olarak dönecektir. Bunları e, zaman zaman aşıyoruz. Umarım ileride de en iyi noktada aşarak en iyi şekilde e, projelerimizi bitirmeyi hedefliyoruz.
Evet. Peki buradan sonra olarak izleyicilerimize ve internet iletişim teknolojilerini tercih edenlere ne söylemek istersiniz?
Ee, özellikle projelerde bize güvenmelerini isteriz. Yani biz bir projeleri dizayn ederek e, her türlü olumsuzluk noktasında e, düşünerek projeleri çözüyoruz. Bize güvenip e, bu projeleri bize açarlarsa çok iyi bir şekilde, yani kaliteli bir hizmetle vereceğimizi düşünüyoruz. Çünkü e, sektörde az önce sorduğunuz soru problemler neler dediğinizde sektörde bir yaklaşık dört beş firmayız açıkçası. E, bizim kadar hızlı, bizim kadar kaliteli hizmet veren e, yok diyecek kadar az. Yani e, ürünlerini stoktan teslim eden özellikle, e, ne bileyim bir problem çıktığında sahaya yirmi dört saat içinde garanti veren hiç firma yok. Hiçbir firma yok.
Evet, aslında siz yaptığınız işin şu an lideri ve öncüsüsünüz. Bu anlamda sizleri tebrik ediyoruz.
Aynen öyle. Yani çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok mersi. Verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizler de sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizleri İstanbul Fuar Merkezi'nde bulunan İnternet İletişim Teknolojileri firmasından seslendik. Aktaracaklarımız buradan bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.